Merhaba arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizlere Internet Download Manager ile Chrome üzerinde video indirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar zaten hepimiz Internet Download Manager kullanıyoruz. Sınırsız. Sınırsız kullanmıyorsanız yukarıdaki linki tıklayarak videoyu izledikten sonra siz de sınırsız olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce bir şey göstermek istiyorum. YouTube'a giriyorum. Herhangi bir video üzerinde tıkladığımda gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Yani Internet Download Manager simgesi yok burada. Video indirebilmek için. İsterseniz başka videoda tıklayalım. Gördüğünüz gibi yok. Şimdi nasıl video indireceğiz? Onu göstereceğim size. İlk önce arkadaşlar bilgisayara giriyoruz. C dosyasından program file veya program dosyalarından arkadaşlar tıklıyoruz. Internet Download Manager bulup çift tıklıyoruz arkadaşlar. Buradaki uzantıyı Chrome'a ekleyeceğiz arkadaşlar. Neydi bunun adı? IDMGC Extension. Ayarlardan Setting Extensions, sonra pencereyi küçültüyoruz. Buradaki dosyayı alıp burada bırakıyoruz. Bıraktım arkadaşlar. Add Extension tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Internet Download Manager Extension for Google Chrome has been installed. İşte başarıyla arkadaşlar eklenmiştir. Şimdi tekrar az önce açtığım videoya gelelim. Arkadaşlar bu video az önce indiremiyordum değil mi? Şimdi yenilelim. Yeniliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi çıktı. Şimdi indirebiliriz. Herhangi bir videoyu indirebiliriz. Tekrar isterseniz başka video üzerine tıklayın. Gördüğünüz gibi burada indirebiliriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Arkadaşlar hoşça kalın.